Merhaba. Çok gecikmedim değil mi?
Yo, ben de yeni geldim sayılır. Senin için.
Çok güzeller. Çok teşekkür ederim.
Senin gibi. Nasıl oldun? Biraz toparlayabildin mi kendini?
Daha iyiyim galiba.
Zehra nasıl?
Gergin, mutsuz. Bence kafası çok karışmış. Ve çaresizliğinden ne yapacağını bilmiyor.
Ömer de öyle. Artık sinirlerini kontrol edemiyor. Bugün resmen ortalığı dağıttı.
Ya. Çok zor günler geçiriyorlar tabii. Bu böyle olmaz. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Leyla'yı da mı alet ettin çirkin planlarına?
Çirkin plan. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Demir arayıp çağırdı beni. Senin burada olacağından haberim yoktu.
Boşuna uğraşmışlar. Konuşacak bir şeyimiz yok. Umarım sen de bunu anlarsın.
Bak. İnsanları evli olduğumuza inandırdık. Şimdi böyle çekip gidemezsin. İşler daha da sarpa sarmadan eve dönmen gerekiyor.
Dönmeyeceğim.
Peki ya Ayşe? Hı? Ayşe'ye ne söyleyeceğiz? Nasıl açıklayacağım bunu? Bunu yapmaya hakkımız var mı sence?
Ben artık bu oyuna devam etmek istemiyorum. Sen ve ailenin iyiliği için elimden gelen her şeyi yaptım. Anlayış gösterdim. Sustum. Ama sen her seferinde hayal kırıklığına uğrattın beni. Hele şu son yaptığının yenilir yutulur tarafı yok. Bunu affedemem.
Bu olayın benimle hiçbir ilgisi yok. Neden inanmıyorsun bana?
Yani tamam, daha önce yaptıklarımdan dolayı beni suçlayabilirsin. Bunun için senden özür de dilerim. Ama seni ikna etmem için ne yapmam gerekiyor? Hı?
Artık ne yapsam boş. Ben o konağa dönmem. Alo Leyla. Ya Leyla arkamdan nasıl iş çevirirsin? Ya böyle bir oyuna nasıl dahil olursun ya? İnanamıyorum sana. Neyse tamam. Sonra konuşuruz. Alo Ayşe. Her zaman buluştuğumuz kafe var ya. Hı, evet oradaki. Orada bekliyorum seni. Buraya kadar Ömer Kervancıoğlu. Ayşe her şeyi öğrendiğinde artık hiçbir bahanen kalmayacak. Bu iş bugün burada bitecek.